Merhabalar arkadaşlar, günaydınlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Bildiğiniz gibi ben Giresunluyum. Bu sene fındık çok güzel. Fındık o kadar güzel ki bakın sizlere. Şimdi yukarıya doğru yürüyeceğim yolun kenarına. Yürürken bu dallardaki fındıkların güzelliğini göstereceğim arkadaşlar. Fındık hasadımız Ağustos'un ortasında başlıyor. Şu an olgunlaşmaktalar. Büyüyorlar. Onları size ara ara göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu coğrafi işaretli Giresun fındığı. Giresun fındığı coğrafi işaret aldı. Tombul fındığı. Bakın şuraya. Şöyle bir dal kaldıralım ucunu bakın. Arkadaşlar. Bu sene gerçekten fındık güzel görünüyor. Bu sene inşallah fiyatı da iyi olur da üreticinin yüzü güler arkadaşlar. Sizlere yol boyu bu güzellikleri biraz göstereceğim. Biz buna çotanak diyoruz. Şu an gördüğünüz şeyin adı çotanak. Fındık çotanağı. Bakın. Çotanaklara bakın. Bu da başka bir çeşidi. Bu da sivri fındık arkadaşlar. Biraz daha ucu sivri oluyor. Bakın şöyle. Bu da sivri fındık. Şöyle alttan göstereyim bakın arkadaşlar. Sivri fındık dalı, fındığın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar çok var bakın.
Bunun için fındık için önceki yıllarda bir tane bakanımız çok para etmez orman meyvesi demişti. Asla orman meyvesi değil fındık. Fındık yetiştiriliyor arkadaşlar. Bakın bahçenin altı temizlenmiş. Bu işlemi 2 kere 3 kere yapmazsanız fındık vermez. Bakın şuraya bakın. Oranın altı temizlenmemiş. Orada fındık bulamazsınız. Bu fındığa ilaç atmazsanız olmaz. Gübresini atmazsanız olmaz. Bakımını yapmazsanız olmaz. Ağaçlarını seyreltmezseniz olmaz. Dallarını kesmezseniz olmaz. Şu fındık ağaçlarının içindeki küçük dalları, yeni çıkan sürgünleri kesmezseniz olmaz. Yani işçi tutup bunları toplatmazsanız, fındığı patoza vermezseniz, yani hiçbir şekilde asla orman meyvesi değil fındık arkadaşlar. Fındık bildiğiniz meyve yetiştiriliyor. Bakın. Evet arkadaşlar, işte böyle. Buralar bizim sağımız, solumuz, her yerimiz fındık ağacı böyle. Fındık Karadeniz'in çünkü geçim kaynağı. Bakın arkadaşlar, biraz önce bundan bahsetmek istemiştim. Fındık ocağınızı temizlemezseniz içindeki küçük dalları, ışkın diyoruz biz onlara, kesmezseniz böyle olur ve fındık vermez. Bakın fındığı yok üstünde. Temizlemezseniz, uğraşmazsanız olmaz. Evet arkadaşlar, size güzel köyümden bir kareyle iyi günler demek istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.